Videoya geçmeden önce sizlere Gate nokta i o hakkında bilgi vereceğim. Gate nokta i o bir kripto borsa sitesi, sitenin linki açıklamada. Burada startuplar var, spot, E T F, vadeli işlemler, kredi, yeni listelenenler, en çok değerlenenler gibi birçok özelliği var. Burada hediyeler var, beş yüz T R X kontrat bonusu var. Açıklamada benim davet linkim olacaktır. Benim davet linkimden siteye kayıt olabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Mozaik Anarşi'deyim arkadaşlar. Mozaik Anarşi herhalde doksan dokuzuncu kez yeniden açıldı. I P açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sıfır, kendi base'imdeyim şu anda, görüyorsunuz kendime güzel bir base inşa ettim. Bayağı dolu dolu burada chestlerim. Şurada arkadaşlar dupe station'ım var. Lava dupe var. Crafting dupe var sunucuda. Yani tam istediğim gibi abi. Tam istediğim bir sistemler var sunucuda. Zaten Mozaik Anarşi'yi biliyorsunuzdur. Bu da ilk videomuz değil. Hepinizi bekliyorum, sunucuya gelebilirsiniz. İlk başta arkadaşlar ben klan kurmak istiyorum. Slash klan yazıyorum. Neymiş arkadaşlar? Klan create Thunder yapıyorum. Ne diyor? beş karakterden uzun olamaz diyor. Thunder olmuyor. O zaman E bir S yapıyoruz arkadaşlar. Ya da dur bakayım. Yani E bir S yapalım ya. Evet, E bir S klanını kurdum. Hemen bir S A yazalım sohbete. Gördüğünüz gibi klanım E bir S olmuş. Bir admin diye klan almış arkadaşlar. Göstereyim bak, admin klanını almış. <laughs> Admin zannettim ya. Çok değişik değişik sistemler var sunucuda. Yani bak Asya'da admin Mucit'ten o da selam olsun video izliyorsa. Katıla basanları klanıma alıyorum arkadaşlar. Bu koordinatları da katıla basanlara veriyorum. Haberiniz olsun. Ciddi ciddi Mozaik Anarşi'de klanımızı kurduk. Hepinizi bekliyorum. Siz de sunucuya gelebilirsiniz. Katıla basarsanız sizi de e, klanıma alırım ve video like atıp abone olmayı da unutmayın. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Klan e, burayı base yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Klan set base'miş. Klan set base yaptım ve şu anda burası klanımın base oldu arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya gidiyorum. Slash clan base yapıyorum ve beş saniye sonra beni base'e T P'leyecek. Gerek yok abi o kadar beklemeye. E, şimdi dupe yapıyoruz. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar lava dupe'yi bu şekilde. Çok basit. Huni, lav ve sandık, bu kadar. Cam olmasına gerek yok. Taş da olur, toprak da olur. E, odun olmaz çünkü odun yanabiliyor. Sıkıntı olabilir. Hatta hiç gerek yok yani. Buraları kaplamasanız da olur ama kaplayın yani. İyi olsun, sıkıntı olmasın, yana gitmesin bu şeyler, e, dupe ettiğiniz itemler. Evet, şu an böyle bir şalkı var ama dur bakayım, bu eski bu arada. E, envanterler sıfırlanmamış, onu da söyleyeyim. Envanterler hala aynı. Şunları alıyorum arkadaşlar. Bakayım burada mavi. Ha dur bakayım. Bu başkaymış. Tamam, şu mavi kiti dupeleyelim. Bu kite gerek yok. Bu eski e, kit büyük ihtimal kötüdür. Bunlar daha iyidir diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar atıyorsunuz. Bunu da atalım. Şimdi aşağı geliyorum. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer gelmiş buraya. Bak mesela bunlar üç tane gelmiş. Ne alaka? Şimdi biraz daha dupeleyeceğim. Bu chest'i doldurana kadar dupeleyeceğim arkadaşlar. Bir chest'i dolduralım. Bunları da like atanlara, ilk gelenlere vereceğim. Lan ne gitmedi bunlar? Dur şu A T M'yi bir yiyelim önce. Büyük ihtimal burada kaldılar. Aynen. Bir sıkışıklık oldu arkadaşlar, anlamadım. Tekrar deneyelim bakalım ne olacak. Atıyorum, inşallah bu sefer gidecek. Tekrar geliyor abi. Lan ne oldu? Dupe mi bozuldu? Ha okey, dupelenmiş, tamam. Al abi bunları. Hepsini al, hepsini dupeleyelim ya. Şöyle hemen bir sandığı dolduralım. Bunları dediğim gibi like atanlara vereceğim.
Klanımızı da kurduk. Hatta bunlar dupelansın hızlıca. Bunun otomatik makinesi falan var arkadaşlar. Bakalım onu da yaparız belki. Ben bilmiyorum da Efe biliyor. Efe yapar. Bakalım. Atıyorum abi dupelensin her şey. Envanterime geldikçe atıyorum. Ve hepsi dupelendi. Lan niye dolmuş bu sandık hala? O kadar dupe yaptık. Neyse topla. Son kez yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra hayata dolacaktır diye düşünüyorum. En çok turuncu oldu bu arada. Ne alaka bilmiyorum. T N T kitiymiş. Güzel. Kullanacağız zaten T N T kitinde. Yok abi dolduramıyoruz ya chest'i. Neyse işte buradan gelip arkadaşlar e, lava dupe yapabilirsiniz. Crafting dupe de var. Onu da yapabilirsiniz. Şöyle kitlerimi göstereyim. Diamond kitim varmış. Oo güzel. Bayağı bir diamond'ım var arkadaşlar. Fenerim var. Fener kurabiliyorsunuz. Güzel. Koyalım tekrar, diamond'a gerek yok. Böyle ilk oyuncu Selot T V depolama demiş. Bu da böyle bir kitim var. Bedo Çocuğun T N T kitiymiş arkadaşlar. Bu da Bedocuk pardon. Bedo çocuk <laughs> nereden çıktı abi? Bedo. Bu arada burada hep şeyler kalmış lan. Bu şalkırları bunları da alalım. Dur boşta gitmesin. Yerde itemler siliniyor bir süreden sonra. Onları da envanterime aldım. Ölünce bu arada kafalar düşüyor, onu da söyleyeyim. O da gayet iyi. Şimdi arkadaşlar güzel. Ee, şimdi spawn'ı patlatacağız. Zaten bende bir sürü kit var. Bunları al abi. Şimdi spawn'a gidelim. Şimdi spawn'ı patlatalım. Hadi bakalım. Bu arada sekiz bin abone olmuşuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada Efe sen bizi çek spawn'ı yavaş yavaş. Ben de devam edeyim konuma. sekiz bin abone olduk. Hadi bakayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir üç aydan fazla bir süredir yedi bin dokuz yüz aboneydik arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani yaklaşık üç aydır yedi bin dokuz yüz aboneydik. Sağ olsun abone geldikçe YouTube aboneleri geri siliyor. Yani yapacak bir şey yok. YouTube abone artık yeni bir sistem getirmiş sanırım. Artık aboneleri <laughs> göstermiyor yani. Abone geldikçe eski aboneleri siliyor. Ben de anlamadım. Hatta bazen yayın açtığım zaman e, gelen aboneden daha çok abone siliyor, öyle söyleyeyim. otuz abone geldiyse altmış abone siliyor. <laughs> Çok sıkıntı yani YouTube bu aralar ama sıkıntı yok arkadaşlar. YouTube'u seviyoruz. E, Spawn'a geldik, zaten çok az bir patlatmışlar. Ben de biraz patlatacağım. E, çok patlatamamışlar. Ben biraz daha büyük patlatacağım. Bakalım hemen şöyle arkadaşlar. Şurada envanterimi dolduruyorum komple T N T ile. Al abi ne var ne yoksa okey. Ee, şimdi scaffold'u açıyoruz. Bu arada hilenin linki de açıklamada arkadaşlar. Impact zaten biliyorsunuzdur Impact'te. Ee, bekle şunu yukarı alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Full T N T olsun diye. Shulker'da al. Okey. Şimdi buraları ben komple döşeyeceğim. Mozaik Anarşi tekrardan açıldı dediğim gibi I P açıklamada siz de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu sefer kapanmayacakmış. Öyle söyledi Efe. <laughs> Bu sefer cidden kapanmayacak dedi, bakalım. Umarım kapanmaz. Böyle spawn'ı döşüyoruz. Yeni gelenlere kit de veriyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sunucuya gelebilirsiniz. Hepiniz bekliyorum. Bu arada uçmasaydık iyiydi ama sıkıntı yok. Ne diyor? Slash hack yazsana be. Slash hack yazıyorum bakalım. Oha, hack menü gelmiş. Hadi bakayım. Bu menü daha önce var mıydı bilmiyorum. Bir de İngilizce. Onu da Türkçe yapsaydı keşke. Ya ne yazıyor burada, ben nereden bileyim? Ne diyor? Ee, şu an sanırım kullanılan hackler diyor. Aa, sunucuda hack açabiliyorsunuz abi. Flight hile aç. Bir saniye, neydi onun komut hack? Hadi bakayım dur. Speed'i kapatmıyor. Dur açtım bakayım şimdi daha mı hızlıyım? Harbiden daha hızlıyım bu arada. Onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Şu an bayağı hızlıyım. Güzel, scaffold daha işe yarayacak. Peki bunun hızını ayarlayabiliyor muyuz? Öyle bir şey var mı lan? Dur shift'i kapatalım.
Abi shift'e basıyorum, bak gitti. Neyi aç dedi? Flight. Ee, sanırım buradan açılıyor flight'ta. Aynen. Açtım. Ve uçabiliyorum artık. Hadi bakayım. Bu ne zamandır abi? Bu yeni geldi değil mi? Bu en son güncellemeden sonra geldi. Şimdi scaffold'u açtık zaten. E niye koymuyorsun blok? Ha, koyuyorsun, okey. Hadi bakayım, daha hızlı olduk bu arada. Güzel. Lan ha, blok gitti, okey. Otomatik almıyor. Al abi şu aşağı da almıyorsun. İlla böyle alacağız ya. Neyse. Koymaya devam iyi. Daha hızlı döşeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde daha hızlı döşeyebileceğiz de. Döşeyemiyoruz ki abi. Çok hızlı gittiğimiz için. Neyse. Sadece speedle döşeyelim mecburen. Yapacak bir şey yok. Lan bu altındaki de geri siliyor. Bu nasıl bir şey? Koydukça geri siliyor altımdakileri. Sanırım speed fazla mı geldi? Yok, şu an iyi. Okey. Yok değil. Neyse. Spawn'ı patlatıyoruz. Bak buraya bir de Discord falan koymuş ya. Sen lobby yapmış arkadaşlar. Her yere <laughs> bundan koymuş. Bunu bir öğrenmiş. Nereden öğrendiyse bu Q R kodu. Öğrenmiş artık, derste hocalara mı öğretti? Ne yaptı? <laughs> Her yere ondan koymuş ya. Neyse. Biraz daha döşeyelim arkadaşlar. Şöyle güzel büyük bir patlama olsun. Bu arada shader da açmamışım. Şu an fark ettim de gerek yok. Zaten akşamdı şu an, büyük ihtimal shader sıkıntı çıkarırdı. Çünkü bir on altı beş sürümde çalışan bir shader. Biz de bir on iki ikideyiz biliyorsunuz. Anarşiler bir on iki iki oluyor. Bu arada ben koyamıyorum ki abi. Sürekli siliyor altımdakileri ya. Neyse. Burası da son. Dur, onu yanlış koyduk bu arada. Neyse, Allah'tan flight'ım var. Şunu al abi. Envanterime geldi. Bunu oraya koymayacaksın onu. Lan oraya koymayacaksın. <laughs> Nasıl yapacağız abi biz bunu? Buraya koyacağız, tamam. Şimdi arkadaşlar e, tekrar C-Lobby yazıp buraya gelsem buradan başlayacağım değil mi? Başka bir yere T P'lemeyecek beni. Ona göre gidelim C-Lobby'ye. C-Lobby yazıyorum. Geldik. Bakayım burada hileler falan gidiyor. Güzel. Hileleri burada otomatik olarak gidiyor. Burası büyük ihtimalle başka bir dünya. Buraya gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Photoshop'tan yapmış herhalde bunları. <laughs> Buraya eklemiş. Discord'ları var, linki açıklamada. Ee, burada da olan oyunlar var. otuz iki K anarşi bizim girdiğimiz. Klasik anarşi var. Kristal P P var. Bu ne? Love savaşları. <laughs> Yok bu arada. Neyse, bu da gelir belki. Love yükseliyor mu? Yoksa bana gösterdiğin oyun mu? Değişik bir oyun vardı, o mu bu?
Şey, e, Love, Love Savaşları YouTube'da YouTuber'lar çekiyordu. Ben de ekleyeyim dedim. Love yükseliyorlar, alakası yok ama.
Bu da varmış. Şu an kapalı, bilmiyorum. Belki açılır. Yani burada bir tek e, otuz iki K anarşi yok. Onu söyleyeyim. Bizim girdiğimiz illegal itemli otuz iki K anarşi. Evet. Tekrardan geldim buraya ve hazırsak arkadaşlar. İlk önce bir şuraları büyükleyelim. Her yeri görmek istiyorum çünkü. Chunk sınırı var biliyorsunuz anarşilerde. Çünkü optimize olması lazım. Şöyle hop, yeter. Şimdi buradan başlatıyorum arkadaşlar. Ben bir de flight'ımı açacağım ya. Slash neydi lan? Komut slash hack miydi? Hack yazdım. Ee, movement. Siktir yaptığımda bu arada bunlar gidiyormuş. Onu da görmüş olduk. Başlatıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Start'ı verdim. Yavaş yavaş patlayacak şimdi burası. Umarım durmazsın. Güzel durmadı. Patlıyor. Hadi bakayım.
Güzel. Çabuk bitti lan. <laughs> Cidden çabuk bitti. Demek ki az koymuşuz. Tek başıma koyunca böyle oluyor. Efe de yardım etseydi daha uzun sürerdi. Bu arada burada birkaç tane kalmış arkadaşlar. Kalmasın abi, patlat. Güzel oldu ama ya. Biraz daha spawn'ı yok ettik. Bak burada bu şey kalmış yine. Discord. Bunu arkadaşlar telefonunuzdan okutup Discord'larına katılabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Güzel. Sunucu güzel. Hepinizi bekliyorum. Mozaik Anarşi tekrardan açılmış. otuz iki K Anarşi, Klasik Anarşi, Lav Savaşları, C P P falan var arkadaşlar. Gelip siz de oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir sunucu. Zaten Mozaik Anarşi'ye daha önce girmiştik. Sunucunun bütün detayları açıklamada. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hatta son kez gideyim base'imde bitireyim ya. Slash base yazıyorum. Slash clan base yazıyorum tabii ki de. Base'ime gideyim, orada bitireyim arkadaşlar. Siz de o sırada kesinlikle video like atmayı unutmayın ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hadi bakayım, tekrardan base'ime geldim. Dediğim gibi katıla basanları da base'ime alıyorum o zaman. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay de bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.